Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yedi tane çikolata türünün tadını eleştireceğiz arkadaşlar. Birincisinden açmaya başlıyorum. Karamio. Karamio. Arkadaşlar bu çikolata türünde benim bildiğim çok e, bu fotoğrafından da anlayabilirsiniz, çok karameli var içinde. Hemen tadına bakacağız şimdi. Bakın gördüğünüz gibi. Hı. Arkadaşlar kardeşime de verdim. Arkadaşlar tadı biraz karamelli. Hatta çok karamelli. Bu çikolataya puanım. Arkadaşlar bir de e, puan veriyoruz. Bu çikolataya puanım iki. Niye arkadaşlar? Çünkü karameli çok fazla ve biraz e, ağzınız böyle garip oluyor. E, sıradaki çikolatamız bu. Bakıyoruz hemen tadına. Arkadaşlar bu da çok karamelli. Biraz karamelli. Bir de şurada bilmediğim bir şey var altında. Ama fındığı güzel. Buna puanım dört. Bu çikolataya.
Eti Maximus.
Evet. Şimdi Coco Star'dan başlıyoruz bir de. Arkadaşlar Coco Star'da benim bildiğim Hindistan cevizi biraz fazla var. Başlıyoruz şimdi. Arkadaşlar bu arada size e, bu çikolatalar açtığım çikolatalar araya gitmeyecek arkadaşlar. Onları da yiyeceğiz arkadaşlar. Şimdi. Arkadaşlar yakında cips e, tatma videom da gelebilir. E, bütün abur cuburlar gibi. O videoları da çekerim isterseniz arkadaşlar. Başlıyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi çok Hindistan cevizi var. Puanım en düşük puanı verebilirim şu anda. Hadi iki verdim. Hadi iki. iki verdim. Yazık olmasın çikolataya.
Şimdiki yediğin ne? Torku'nun.
Nobin diye bir çikolatamız var arkadaşlar sırada.
Torku'nun çikolatası.
Torku, evet. Torku.
Arkadaşlar geriye üç çikolata kalmış. Bakalım. Arkadaşlar bu gofret gibi tadına baktım. Evet arkadaşlar ağzımızı biraz şey yapıyor arkadaşlar. Çikolatalı çok güzel. Ee, çikolata tam kıvamında. İçinde beyaz bir şey var, o da çok güzel.
Gofret.
Bu da puanım. Maksimum beş. beş. Şimdi arkadaşlar burada o piti yapabilirim çünkü üç tane e, kaldı, hangisini seçeceğimi bilemiyorum. Başlıyorum hemen. O, o piti piti, karamela sepeti, terazi lastik.
Hmm.
Temizlendik, bitirdik. Son dersimiz matematik, makinamız otomatik. Bu çıktı. Bunun ismi ne? Karam, Karam gurme benzersiz has. Dur bakalım. Gerçekten benzersiz bir hası var mıymış? Açılmıyor. Başlıyoruz şimdi tadına. Oo. Tadı biraz güzel, biraz da arkadaşlar garibime gitti.
Niye?
Tadı biraz değişik, çikolata biraz fazla geldi ağzıma.
Demek ki çikolatasını fazla koymuşlar.
Yani bir de burada şeyi ya has diyorlar
Bitter miydi o?
galiba. Buna puanı
Yani beğendin mi beğenmedin mi onlara? Söyle.
orta, orta. Beğenme puanım ise üç. üç.
Beğenmedin mi?
Ne yapayım? Çok çikolatası vardı, ağzım şey oldu. Ee,
Sana en güzel tat hangisi yani? En çok beğendiğin bakalım.
onu sona vereceğim arkadaşlar. Hangisini en çok beğendiğimi. Arkadaşlar şimdi Wanted'le başlıyoruz. Yırtılmış. Hmm. Böyle patlamış patlamış mısır gibi.
Oo!
Hindistan cevizi var mı içinde?
Arkadaşlar Coco Star'dan bile güzel bu. Hindistan cevizi çok şey arkadaşlar. Bakın beyaz bir şey var içinde. Çok güzel çikolata. Arkadaşlar buna puanım bu çikolataya Wanted. Şimdi beş de verebilirim, dört de verebilirim. Hadi beş verdim. En sonda beş verdiklerim de büyük kupayı alacaklar. Şimdi bombastikten e, devam ediyoruz ve son bu çikolatamız. Arkadaşlar şimdi tadına bakacağım, açtım. Oo. Şu an bunun karamelde bir tane yediğim çok kremli ekmeği hatırlattı bana. Tadı ona benziyor. Buna beş puan verdim. Arkadaşlar şimdi geldik finaldeki kazananlarımıza. Arkadaşlar şimdi size bu çikolatayı öneriyorum. Bu bir. Arkadaşlar Eti Maximus'u size öneriyorum. Şimdi arkadaşlar bir de Bombasti'yi öneriyorum. Artı bir tane daha çikolatayı öneriyorum.
Wanted.
Wanted.
Hiç beğenmediğin hangisiydi? Yani çok az.
Coco Star'ı fazla beğenmedim. Azıcık beğendim çünkü Hindistan cevizi çok fazlaydı. Karamel'i da az beğendim çünkü e, karameli çok fazla. Başka beğenmediğim bir de Enerjin ya. Bu. Enerjin.
Eti Karam.
Arkadaşlar şimdi size önereceğim çikolataları bir. Coco Star iki. Arkadaşlar son olarak da Wanted'i size öneriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.